Donduran dan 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 donduran dan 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 donduran. Ne oluyor? Ne oluyor? Bu ses ne ya? Kızım sen mi yapıyorsun yoksa? Sen mi yapıyorsun? Y- yapıyorsan seni geberteceğim. Yok, yapmıyormuş. Aa, yapmıyor. Tamam. Ay, nereden geliyor bu ses? Donduran don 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 don. Ev mi yıkıyorlar? Ne oluyor? Evet. Neyse yatalım. İki saat sonra. Donduran don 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 don. Donduran don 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 don. Donduran don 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 don. Böyle devam etmiş. En sonunda kalktık ya. O sesin neden çaldığını anladım. Neden? Çıp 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 çıp. <gasps> Unuttuk. Evet, mecbur. Unuttuk. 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 Çok kötü unuttuk ya. Neyse. Donduran don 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 don. Neyse tamam. Işıkları açayım. Bir mum alayım. Ben de alayım. Hemen ellerimizi yıkayalım. Kızı da uyandıralım mı? Yok yok. Uyandırmayalım. Ama bak üzülmesin. Sonra üzülür belki. Üzülmez üzülmez. Zaten o sevmez böyle gece gece kalkmayı. Bir türlü sabunu koyamadın sen de. Evet doğru. Tamam. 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 Din don, don din don don don, don din don. Telefon çalıyor. Evet sen bir bak git. Tamam. Tamam.
Alo, la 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 la. Ha, anladım, tamam. Çık çıkırt. Adamın sesi şey, biri ölmüştü, o yüzden çalıyormuş. He, anladım. Hadi o zaman tekrar yatalım. Dondurun don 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 dondurun don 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 don. Ne oluyor? Bu sesler çok korkunç. Ne oluyor? Neyse tekrar yatayım. Bu sefer oyuncağımla yatacağım. Ay. Şöyle şunu şuraya koyayım. Ya da şöyle mi yapsam? Ha, tamam. Elime alacağım ya. Bir türlü de yapamadım. Din don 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 don. Evet, şimdi kalkabiliriz. Evet. Üstümüzü değiştirmeye gerek yok ya. Ya üstümüzü değiştireceğiz tabii ki de. Değiştirmeden olur muymuş? İyi, tamam. Ben de bunu giyeyim. Hadi gel. Ya kızı uyandıracak mı? Ya diyorum ya, uyku sağlığı bozulmasın. Ya ben uyandırmak istiyorum. İyi, git uyandır. Kızım. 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 Baba artık öyle uyandırma ya. Korkuyorum sürekli. Ne? Bir de gecenin bir vakti uyandırmış. Ee, aşk olsun sana, ben geri uyumaya gidiyorum. Kızım, kızım, kızım. Ne? İftara kalkıyoruz. Ne yapıyorsun? Bunu mu giysem? Neyse gidelim.
Çok seviyorum. Kızım istersen sen biraz oyun evinde oyna. Tamam. Anne ben oyun odama gidiyorum. Tamam kızım. Biz de kahvaltıyı hazırlayalım. Kahvaltı diyorum ya şeyi. Ee, yemeği. Evet. Ne hazırlasak? Ama böyle yemek tarzı bir şey yapalım. Evet, ne yapsak? Tarifler vardı şurada, onları çıkartayım. Şunu çıkarayım. Böyle şeyler var. Ne yapalım? Bilmem. İstersen bu tariflere bakmadan yapalım. Olur. Ne yapalım bilmiyorum ki. Kızım, anne asansör çalışmıyor. Bugünlerde hiç çalışmıyor. Bir daha dene istersen. Tamam. Tavuk yemeği yapalım. Olur. Şöyle çıkartayım malzemeleri. Birkaç tane de şundan, tamam. Tamam olur bunlar. Sen dün benimle dalga geçiyordun. Öyle mutfak ifadesini yaptı diye. Şimdi dalga geçmiyorsun. Ne oldu? Ama çok beğendim bu ifadeyi. Ne yapayım? Biliyorum. Öncelikle tavuğu keseceğim. Ay kesemiyorum. Kestim. Şimdi tavaya koyalım şu tavuğu. Yumurtaya koyalım.
Evet, yanına da bir turta çok iyi olur. Şu turtayı şuraya koyayım. Şimdi koyamadım. Tamam, bu turtayı buzdolabında biraz bekletmem gerekiyor. Sen de bir türlü aramadın. Evet, doğru. Ben de hemen oyun alanına gideyim. Öf ya, annem de burayı görmüştü. Böyle yaptırdı. Neyse, şuna hemen bir oyuncak alayım. Ya da almayacağım ya. Boşver, o orada dursun. Şu en sevdiğim oyuncaklarımı buraya saklayacağım. Burada güzel bir akvaryum şeyli ve elektrikli bir şey var. Evet. Evet. Hemen buraya düşüyorsun. Bu çok eğlenceli. Böyle ses çıkarmayı çok seviyorum. Hii. O. Oo, çok güzel. Bitti. Tamam. Kızım hazır. Tamam ya, geldim. Geldim anne. Kızım şimdi yumurta koyacağım herkese.
Tamam, bu oldu. Şimdi bu, evet. Anne eskiden çok bekletirdin. Kızım ama bu sadece soyma makinesiymiş. Artık biliyorum. Anladım. Şuraya koyalım. Zaten orası çöp yeri biliyoruz. Hepimiz. Ay şurası benim. Evet. Ben bu sefer şuradan dolduracağım. Hiç doldurmadım. Ben limonata mı doldursam? Tamam. Ben oradan doldurmak istemiyorum. Ben de. Çünkü baloncuk falan bir şey çıkıyor. Şimdi ben şunu içeceğim. Ya da bunu içmesem ya. Dur, bunu içmeyeceğim. Ben bunu içeceğim. Süt mü? Kızım onunla süt mü içeceksin gerçekten? Sen de mi? Evet. Ben içeceğim valla. Şuraya da bir televizyon getir getirelim. Tamam. Evet, tamam. Heh, tamam. Aa, çok heyecanlı. Aa, çok heyecanlı. Kızım, mutfağı toplamama yardım edecek misin? Aa, durun, toplamayacağız. İçecekleri bırakın sadece. Turta.
İsteyenlere koyuyorum sadece. Anne ben istemiyorum, ben de. Tamam o zaman sadece ben yiyeyim. Oh mis gibiydi. Siz tattan anlamıyorsunuz belli. Anne, efendim bana kahve yapsana. Bana kahve yapsana. Bana kahve yapsana. Anne, ne oldu sana? K k k kızı, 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 kızım. Ne oldu size ya? İstemeyeyim mi? İyi, istemiyorum. Neyse. Tamam. Kızım mutfağı toplamama yardım et, şunları yıkamama. Öf tamam. Geldim. Ben de işimi git gideyim. Anne ben yıkamayacağım, vazgeçtim. Evet. Evet. Yay.
Şöyle. Aa! Ne oluyor? Saçına ne oldu? Anne benimle ayrıldın. Kızım ne yaptın? Kendi saçımı pembeye boyadım. Kızım zaten boyalıydı. Şimdi gel bakayım seni bir güzel döveyim. Aa! Aa! Çok, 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 çok. Aa! Ne yaptın az önce? İntikamını aldım. Kızım. Açıldı mı orası? Heh. İyi oldu açıldı. Baba kapat. Sopamın, sopam burada bekliyor. Haberiniz olsun. Kızım aç bakayım kapı, kapıyı. Gel benimle. Çok pis bir oda var. Şimdi orayı birlikte temizleyeceğiz. Ve sadece sen yapacaksın. Kızım al. Başla. Burada bir pislik varmış. Başla hadi. Tamam gidiyoruz.
Anne, anne burası nasıl böyle olmuş? Yapmışsın, becermişsin işte. Bilmiyorum nasıl ol- olmuş böyle. Hemen süpüreyim şunu. Bu ne? Bunun burada ne işi var? Topla onu da. Tamam. Tamam mı? Tamam tamam. Tamam annem. Hadi yukarı çıkıyoruz. Biraz çekirdek yiyeceğim ben. Anne bana da. Ben kitap okuyacağım biraz. Tamam kızım. <laughs> Ödevim vardı zaten bu kitaptan. Hemen yapayım. Annem görmeden. Annem ve babam şu an balkonda. Hemen onlar yokken şu ChatGPT'den kopya çekeceğim. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Tamam bitti. Kızım para mı yedin sen? Evet. O paraları biz saymıştık. Sopam nerede benim? Özür dilerim. Tamam tamam. Hadi anne yastık savaşı oynayalım mı? Hadi oynayalım.
Anne ya da yastık savaşı değil de şimdilik iki dakika saklambaç oynayalım mı? İyi tamam oynayalım hadi. Hadi kızım saklambaç oynuyoruz ve burada oynuyoruz. Tamam. Bir ebe olsun kim? Ben. Tamam baba şurada say tamam. Ben buraya böyle bir şey koydum. Sandalye koydum, oraya gireceğim. Burada bir fotoğraf çekilme yeri vardı. Ben iki tane çiçek vardı. Bir tane daha çiçek koydum ve oturacağım buraya. Evet ben de yerime geç. Geldim. Bakalım neredesiniz? Aa, buldum. Evet be. Şimdi kızı bulacağız. Biliyorum ama söylemeyeceğim. Hmm. Buralardan. Aa. Sabe sabe. Hadi gene ben. Ben buraya oturacağım. Ben buraya gireceğim. Ben de buraya gireyim bari. Tamam. Geldim. Burada mısınız gene? Hiçbir yer yok. Aa, çatır kapalı olmaması gerek. Sabe sabe. Sabe sabe. Benim. Tamam ya yeter. Tamam hadi yeter. Kızım ödevimi yaptın mı? Ya anne bitmek üzere. Tamam bunu da yapayım hadi. Çık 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 çık. Tamam bitti. Anne yarınki okul beslenmemi şimdi hazırlasak olur mu? Bir gün geç kalmıştık çünkü hatırlarsan. Olur tamam. Hadi. Tamam. Hemen şöyle koyayım. Tamam. Bunu mu yiyeceğim anne? Evet kızım olur mu? Olur olur tamam. Beslenmeni getir kızım. Tamam. Bak ikinci beslenmenin için de yapıyorum kızım. Tamam anne. Bunlar bu beslenmenin için. Yok. Şu değil. Bunu yiyeyim. Tamam kızım al bakayım bunu. Odana götürürsün. Tamam. Şimdi bunu da yapayım. Heh. Buna ve bunu koyuyorum.
Tamam. Hadi yatıyoruz. Geldik. Ah, şunu yemiş misin? Yemişsin. Tamam. Tamam. Hadi yatıyoruz. Hadi. Ben yattım. Hep ilk önce biz yatardık normalde ama bugün o yattı. Evet doğru. Ay, ben yanlışa giydim. Hadi iyi geceler.